Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gördüğünüz olan gördüğünüz üzere önümde duran, evet, açıyoruz. Asus adında bir laptop. Evet, şöyle çıkaralım. Düşürmeyelim. Nereden açılacak çok merak ediyorum valla. Laptopun açma tuşu yok. Heh. Laptopu düşürelim arkadaşlar. Evet, Asus'u açıyoruz. Güzel çıktı bu arada. Evet, bu şarj kablosu olmalı yüzde yüz arkadaşlar. Bize kitap hediye etmişler.
Media Market'ten yirmi ikisinde internet üzerinden sipariş vermiş olduğum laptopun yirmi beşinde evimize ulaştı. Kargocu gelmiş, kapıya bırakmış ve laptopu gitmiş. İçinden açtığımızda laptopu laptop yerine kutusunu göndermişler sadece. Ve içinden kitaplar çıktı. Ağırlık yapsın diye özellikle koyulmuş ve içindeki laptop ve C D'si bu kağıtlarda yırtılarak alınmış.
Yani sizin
Çocuklarım ikisi de okula gidiyorlar. Ebeden ders görüyorlar. O yüzden ben bu bilgisayarı almıştım. Ee, Media Market'e başvurdum. Kameraların incelediğini söylendiler. İki defa müdürlüğüne kadar gittim. Kameraları bir defa incelediler, geri döndüler. Ee, kargoyu inceleyeceğiz dediler. Kargoyu inceleyeceğiz dediler ama kargoyu incelemediler. Kargoyu arıyorum. Kargo Media Market benimle iletişime geçsin diyor. Fakat, e, Media Market kargo ile iletişime geçmiyor. Bizden kaynaklanan bir sorun yok.